Benim gece garsonu, on iki sekiz garsonu çayların gidiyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Tabii.
Bugün sizlerle beraber e, ikinci partındayız kelime oyununun.
Ya ama yapmıyorlar işte, kolayına ne geliyorsa onu yapıyorlar.
O yüzden hadi oynayalım.
Bu da o, bu sefer olmuyor.
Ama
E, masaların düzenleri çok bozuk.
lam
Ya resimleri çektim size attım yani. Ben akşam komple e, tasdik ettim de e, gene getirdim.
las lama dur lama hayda
Hı hı.
mal
Ama masala, e, masaların altı gene çıkmıştır tabii.
hayda san
Neyse.
oh
Aydın Usta'yı da aradım da Erkan Usta. Dedim.
mas <laughs>
Neyse. Tamam tamam. Başka bir sıkıntı yok değil mi? Aha. Tamam.
masa
Tamam.
la
Hadi. Tamam.
las am
Ne oldu toplantı mı?
lam
Konuşma yapmışlar ya yemekhanede. Bir de sen demişsin diyor yemekhanenin durumu göreceğim.
ay dur lams
Ben ne göreceğim? Ben hep gördüm onları tek başıma ya.
Ne var konuşma?
salam
Toplantı konuşma yaptı alakalı. Masaların temizlikler toplamış.
ma, mals
Hmm.
İşte değil mi? Üç dört kişi vardı orada matematik.
Üç
masa
Hepsini verdim resimleri. Ne yapalım Çek yine çektim şöyle.
ı lamsa
Resimleri. İki tarafı da var.
sama
Ondan sonra öyle bak masalara.
samla.
Şimdi bu masalar aynı yukarıda mesela.
Evet arkadaşlar, bir türlü bulamadım.
Masa aralıkları burası bak.
Ben bulunca videoyu başlatacağım arkadaşlar.
Burası geniş. Bundan mesela e, hafifin içinde su var.
Arkadaşlar bir türlü bulamadım, o yüzden ipucu alıyorum.
Ondan sonra bak. Ne yapacak bilmiyorum.
Asam. Üf.
Şeyi görüyor musun?
Am. Olmadı arkadaşlar.
Alo.
Başka ne olabilir?
İyi günler abiciğim. Ee, ben Nestle'den garson İbrahim.
Asal.
Nestle, Nestle, Feride Bey, Nestle'den ekmek getiriyorsa Ee, Mehmet verdi sizin telefonunuzu da.
Asal. Yes be. Masal.
Ee, e, ya gece on, on iki sekizde yani gece gelecek ekmekler biraz erken gelebilir mi?
Masal. Masal.
Hiç ekmek kalmamış.
Evet arkadaşlar.
Servisten önce gelmesin dedim.
Devam et. Maç. Ama.
Aramış ondan da ne olur ne olmaz diye müdür bana mail attı.
Am aç.
E, e, ondan dedim yani yemekten önce.
Çam.
E, niye sizin anladım da niye sizin numarayı verdi o zaman bana?
Hmm. Aç.
He.
Maça.
Yarın Arkadaşlar vardı kel kafalı, onun ismi neydi? Onun da numarası var bende de, ona mı söylesem acaba?
Hmm. En sonu alabilirecek.
Uyuyordu. E, uyuyordu diye rahatsız etmek istemiyorum. Fırıncılar genelde gündüz uyur ya.
Hmm.
Tamam, onun numarası var ben. Neydi onun ismi?
Ya ne olabilir ki?
Efendim? Ceyda değil ya, başka bir isim dediydi o.
Hmm.
He.
Ya ne olabilir?
Veyahut da numarasını bana atabilir misin?
Arkadaşlar ben tekrardan videoyu durduruyorum yoksa çok uzun olacak.
Yanlış bu. At da arayıverem abi. Bir de ben konuşayım çünkü yemek yok, ekmek olmaz, sıkıntı olur. Bu diyor ben diyor tasfiye yapmadım.
Evet arkadaşlar, o şey neydi hatırlamıyorum.
Dün akşamdan kalma bu.
Siz zaten bulmuşsunuzdur.
Tasfiye dün sabah bu şekildeydi. Dün akşamdan kaldı. Ben de dedim tasfiye yapmadım.
Mantı.
Sorabilirsin. Mopile sildim yerlere. Kağıt yapıştırdım.
Hmm.
Ben fotoğrafı kadar temizleyemedim.
Şarjım düşmüş.
Salonda çok işimiz var.
Tamı.
Ben de bundan sonra yapıştıracağım hepsini.
Tamın.
Bir tane bile çatal silmedim.
Matı. Mat. Ah. Tam.
Benim
Nat. Nat. No.
Çöpleri bulamaz.
Man.
Numara var.
Manın Türkçesi arkadaşlar adam. Utam. Hmm.
Fırın ismi. Bilmem ne isim dedi o. Öyle.
Ne olabilir? Başka başka başka. Tıma.
Bir tane bile çatal kaşık zil yok. Kaşıkları kalktı.
Mıta. Mıtan.
Kadınlar yok ya. Tık yok abi.
Mıta.
Dün kalktık bana. İlknur. Abi böyle böyle olacak. Bana ne dedim kardeşim ya. Ben dedim yemekhane garsonu muyum?
Matı.
Yapsınlar iki tane bayanı dedim buraya Allah.
Tımı.
Tık yok. Bana öyle söyledi abi. Söylemişler mi kardeşim?
Nı.
Çok kızdım o.
Nım. Nıma. Nımta. Nım. Gene videoyu durduruyorum arkadaşlar, yoksa bu on dakikayı geçecek.
Toplantıymış o. Usta döner sanıyor.
Arkadaşlar en sol alttakini buldum, onu. Hmm.
İyi de canım sıkma başladı. Gerçekten yani çekirdek gibi.
Atı. Atı. Olur mu? Yok.
Bir tane şey. Ben mecburum ya. Ya iki tane bak şimdi. Diyorum kadınlar da şimdi onlar düşünemiyorlar.
Onu.
Ya onlar gelip dedim bizim çayımızı boşaltıyor mu?
Yok. On.
Sigara sigara koliyle malı mı götürüyor? Salonları mı geziyor?
Ne oldu ya?
E, memurlara fincan mı götürüyor getiriyor bilmem ne. Bir yemekhaneye değil mesela ya.
Neyse başla.
Bir burasını yapıyorlar dedik. Daha ne yapacaklar dedim.
On
Bu kadar işi de yapamıyorsa evden mi temizleyin dedi sonunda.
Tamam.
Bir filtre çeksin.
Tam yo tamam.
Yağ doldurma yok. Baharatları koyma yok. Temizleme yok.
Hı
Sürahileri doldurma yok.
hı hı
Bunlar hepsi kalktı. Hiçbir e, malzemesi yok.
Ben harf aldım arkadaşlar.
Ben dedim kadınlar diyor.
Tan tanı
Siz diyor tek başınıza yapıyorsunuz bunlar diyor. Hem diyor bunlar bunlar vardı diyor. Ama senin yaşını öyle söylüyor.
hmm.
Onlara başka türlü söylüyor. Hepsi de şerefsiz.
Tanı tanı. Evet arkadaşlar, bu kadar yeter. Ona kadar gelmedik. Umarım video beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayınız. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşürüz.